Güneş dolaşamaz kadar geniş çelik dağım. Ay dolaşamaz altın dağım. Balta kesmez ulu ağacım. Aylı güneşli ayaz hakan. Çaputlarla süslü bozkırım. Yapraklı mübarek kayın ağacım. Alevli ataşın sahibi ak yayık. Ey gök tengri! Bin kulaklı yer suyum, bulut gözlü buğra akan, buz ayaklı bey kişi. Bulut, tay, buğra. Cenk edip dolaştığımız, nice kan aldığımız, nice kan döktüğümüz bu topraklar kutumuz olsun. Kutumuz olsun! Hanlar Hanı Cengiz Han'ın yolundan giden yiğit nökerlerim. İntikam için geldik bu topraklara. İntikam için. İntikam için! Kan için! Kanımız feda olsun! İntikamımız kutlu olsun!